Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Casehack'tayız. En son zaten yüz elli dolarda bırakmıştık. Buradan devam edeceğiz. Bakalım katlayabilecek miyiz? Envanterimiz hala duruyor. Bakın. Aynı şekilde duruyor. Hiçbir şey satmadım. Bakalım yüz elli dolarla katlayabilecek miyiz? Gayet okey bir şey bu arada. Bütçe. Hadi bakalım. Normal savaşlara girmiyorum. Kendim savaş hazırlıyorum arkadaşlar. Soranlar çok olmuş. Böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım. Bir tane başlayalım mı şöyle ya? Bir tane başlayalım. Çünkü zaten total paramız yüz elli. Başlayalım bir tane. Paramız giderse bir tane daha hakkımız olacak. O biri mi girdi lan? Oğlum biri girdi ya. Kötü oldu. Kaybedebiliriz. Kaybettik. Ama o da kazanmadı yani. on üç dolar kazandı. yetmiş beş dolar verdi. on üç dolar kazandı. Oğlum niye geliyorsun ya? Senin ben kafanı sikeyim. Neyse. Bir tane daha hakkımız var şu an. Umarım bir daha biri gelmez. Abi bot çağırana kadar biri giriyor amına koyayım. Direkt bot çağıramıyor muyuz buradan ya? Ben bot istiyorum. Ödünç. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu geç. Özel olsun ya. Heh, böyle olsun. Kimse gelmesin abi. Heh, böyle iyi. Botlarda kazanma ihtimaliniz daha yüksek arkadaşlar. Kaybettik. Ne yapalım? Bakiye mi ekleyeyim yoksa şunu satayım mı? Bence bunu satalım. Zaten çirkin bu ya. Yeni daha iyisini koyarız bence. Ne dediniz? Bence bunu satak kanka. Sattım. Yeni bence daha iyisini getiririz. Bak şu an yüz elli dolar içerideyiz değil mi? Bunu görmeyin. bin iki yüz seksenle başlıyoruz şu an. yüz elli dolar içerideyiz. Ben onu çıkaracağım. Eminim. Biraz sert gireceğim şimdi. Biraz sert girelim abi. Şundan da bir tane koy. Tamam. bin iki yüz seksenli. Oo. Paramız yetiyor mu? Oğlum yine genel yaptım. Umarım biri gelmez. Heh, geldi. sekiz kasa. yedi yüz yirmi beş dolar verdik. Gerideyiz. Kazanmamız lazım bunu. Hayda. Şaka mı kanka? Gerideyiz kanka. Ne oluyor amına koyayım? Vay amına koyayım ya. Neyse ki çok pahalı bir şey atmadı. Bunun fiyatı mı artmış lan? Güzel. Ama bayağı gerideyiz beyler. Katımız kadar adam. Vay ananı sikeyim. Neyse. Çok fark var arada. Ne bu? Oha ya. Son kasaya bağlı. Oraya çıkarırsak aslında kaybettik.
Aradaki farka bakar mısın? Vay amına koyayım ya. Bence aynısından bir tane daha koyamıyoruz. Paramız yok. Bir tane çıkarsak bir tane daha çıkaralım. Bir tane daha. Gel abi. Kazanmamız lazım. beş kasa. Kank. Oh. Bana daha güzel bir şey at. Abi şaka mı? Ne kadar şanssızız ya bugün. Neyse çok fark yok aradan en azından. Oh. Güzel. Lütfen eldiveni verme. Eldiven verme. Tamam bu okey. Öndeyiz şu an. Ama pahalı kasa kaldı. Okey. Pahalı kasadan korkuyorum. Bu arada kazanırsak bayağı iyi. Kazandık. Ananı s- otuz dolara kazandı adam. Abi Field Test sattı ya. Ben Vilvorn sanıyorum. Kazansak döndük ha. Baksanıza şu kadar para kazanmıştık. Çok kötü oldu beyler. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Sert gireceğim. Bayağıdır kaybediyoruz çünkü bunda kazanmamız lazım artık. Bayağı sert gireceğim. Şunu özel yap abi. Bayağı sert gireceğim bu sefer beyler. Gel bakalım. Nerede? Gel bakalım senden iki tane. iki bin dolar burası zaten. Bayağı sert gireceğim. Paranın hepsiyle şunu basıyorum. Bastım. Bayağı sert girdim. Hazır mısınız? Kazanırsak dönüyoruz. Kazanırsak dönüyoruz. Ama yenmemiz lazım. İlk iki kasa çok önemli. Göremiyorum ki şu an ne gördüm. Aynı şeyler geldi. Heh, düzeldi. Öndeyiz, güzel. Ama çok fark yok beyler ya. Döner yani. Çok fark yok şu anda. Galiba önde şu an. Aynen. Kanka yenmemiz lazım. yüz dolar civarı fark var. Okey, yakaladık. Okey. Son kasa. Royal çıkartma. Kaybettik. Aa, yendik amına koyayım. Nice. Beyler. Yapmamız lazım bence. Bence yapmamız lazım.
Ne dediniz? Dur. Dur. Oh. Oh. Nice. Bunları koy. üç x'e basabiliriz. Şu zaten karımız. üç x'e basmayalım oğlum, ne yapıyoruz amına koyayım. Hatta bunu bir buçuk x'e basalım ya. Saçmalamaya gerek yok. Hatta bence aynen gerek yok ki şu an. Buna gerek yok yani. Ver abi itemimizi. Sat. Sat. Dur paramızı versin. Yanlış bir şey satmayalım. Sat abi. Sat abi. Gitsin abi bunlar. Sen de sat. Seni satmayacağım. Şimdi iki bin dolarlık A K'miz gitti. bin dolarlık A K'miz gitti. üç bin dolar. yüz elli dolar bakiyemiz vardı. Şu an kârdayız. Bayağı kârdayız şu an. Hem üç bin yedi yüz dolar item çıkarttık. Hem de bin dolar bakiyemiz var. Şimdi ben büyük gireceğim. Yine. Yine büyük gireceğim. Tek kasa. Karımızı arttırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Gel bakalım. Tek kasa. Tek kasa. Kaybettik. Ananın amı. Of. Kazansak mahvediyorduk ortalığı. Hala kârdayız bu arada. Totalde hala kârdayız. Of. Onu kazansak var ya. Çok iyiydi ya. Onu kazansak çok iyiydi beyler ya. Çok iyiydi onu kazansak. Çok iyiydi lan. Bu ne kanka? Ben niye kaybettim? Aynı itemi çıkarttık kanka. Ben Battle Scarred çıkarttım. Adam Field Test çıkartmış. Ananı sik. Hala kârdayız bu arada. Ah. Abi birazcık daha şansımız olsa var ya manyak katlıyorduk ha. Birazcık daha ucundan bak. Ucundan karımız olsa, şansımız olsa pardon. Ulan şeytan diyor amına koyayım. Bir buçuk x'e bas. Şunu al amına koyayım. Gel amına koyayım. Gitme. Gitme.
Ananı sikeyim. Abi şaka mı? Ananı sikeyim ya. Abi kârdaydık, neden böyle bir şey yaptım ben? Hepsi gitti amına koyayım ya. Neyse beyler. Yeniden başlayacağız. Bu arada kârdaydık. Geri zekalı gibi daha fazla kâr etmek için. İşte nerede durmanız gerektiğini bilmeniz lazım beyler. Abi ama çok şanssızlık ha. Bayağı şanssızlık. M dokuz gitti. Okey. A K gitti. Yani ne oluyor? A W P nasıl gider yani? A W P gelse büyük kârdaydık bu arada. Problem yok. En azından demo bakıyor beyler. Nerede durmanız gerektiğini bilin. Yoksa gördüğünüz gibi böyle eliniz bomboş kalır. Yani sekiz yüz dolar kârdaydık. sekiz yüz dolar iyi para. Orada kalkmamız lazımdı masadan. Bir şey alabiliyor muyuz bari? Elmaslarla bir şey alabiliyor muyuz? Boş kalmasın yani, bir şey alalım. Alamıyoruz ki. Bunlar niye bu kadar pahalı kanka? on iki bin ne? Gel seni alalım. Upgrader'da seni basalım. beş x'e basıyorum direkt. Gelmese de anasını sikeyim. Gelirsen ananı sikeyim. Geldin mi? Vay bacını sikeyim. Neyse beyler. Kendinize iyi bakın. Çevireceğim bunu, merak etmeyin. Allah'a emanet.